Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yahni tarifiyle geldim. Yahni yapacağım. Tencereme şöyle ısıtmıştım daha önceden. Şimdi kuşbaşı doğranmış etim var benim burada. bir kilo kadar. Şöyle tencereme alıyorum. Ben dana eti kullanıyorum arkadaşlar. Kuzu etinden de yapabilirsiniz. Benim evde dana eti vardı. Ben ondan yapacağım. İlk önce yüksek ateşte etlerimizi mühürlüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi etim suyunu bırakmaya başladı. Yüksek ateşte pişiriyorum. Tamamen suyunu bırakana kadar yüksek ateşte pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi etlerim suyunu bıraktı. Şimdi bu suyla pişireceğim. Şimdi tenceremin kapağını kapatayım. Bu suyla pişsin. Şöyle. Şimdi ocağımı birazcık kısıyorum arkadaşlar. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi suyunu tamamen bıraktı. Bu şekilde pişmeye devam ediyoruz. Evet, pişirmeye devam ediyorum. Suyunu daha henüz çekmedi. Evet, suyunu çekmeye başladı etim. Şöyle kapağımı ben şöyle alayım. Benim etim dana eti olduğu için ben su ilavesi yapacağım. Burada benim bir buçuk su bardağı sıcak suyum var. Onu katacağım. Çünkü benim etim sertti. Burada da bir yemek kaşığı sirke var. Bu etimin daha da yumuşak olmasını sağlayacak. Hangi sirke olacağı fark etmez.
Kesinlikle soğuk su katmıyoruz. Soğuk su etimizi daha da sertleştirir. Ne kadar pişirirsek pişirelim kesinlikle etimiz yumuşamaz. Daha sert olur. Şimdi bu şekilde kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ve ocağa kısık ateşe alıyorum. Evet, yahnim yani etim tamamen suyunu çekti gördüğünüz gibi. Lokum gibi oldu şimdiden. Şimdi şöyle bir kaşık tereyağımı ilave ediyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Yani şöyle iki yemek kaşığı olmuş oluyor. Şöyle karıştıralım. Burada benim yarım kilo kadar küçük soğanım var. Onu ilave ediyorum. Burada dört diş sarımsağım var. İri doğradım. Onu ilave ediyorum. Ve şöyle karıştırıyoruz. Birazcık bu şekilde kavuracağım. Evet, birazcık kavurdum. Şimdi şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçamı ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı yine dolu dolu pul biberimi ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. Şöyle tuzum. Arkadaşlar tuz miktarını vermiyorum. Herkesin damak tadına göre farklılık gösterdiği için. Şöyle karıştırıyorum. Biraz salçamla kavrulsun istiyorum yahnim.
Evet, salçam ve baharatlarla biraz daha kavurdum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi sıcak suyunu ilave ediyorum. Daha önce de söylediğim gibi suyumuz mutlaka sıcak olması gerekiyor. Yani kaynar su. Üstünü geçecek kadar sıcak suyumuzu ilave ettik. Şöyle karıştıralım. Pişmeye bırakıyoruz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yahnim pişti. Şimdi ben servis tabağına alacağım. Lokum gibi oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mis gibi. Şimdi servis tabağına alayım. Daha sonra görüşelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yahnim mis gibi oldu. Ben servis tabağına da aldım. Arkadaşlar başlı başına zaten bir ana yemek. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.